Arkadaşlar herkese güzel günler diliyorum. Hemen Balçova girişinde Güzel Sanatlar Parkı'nın oradayım. Burası aynı zamanda İkiztepeler durağının bulunduğu yer. Şu anda burada durak yok gerçi de. Önceden vardı. Hem karşıda vardı hem burada vardı. Şimdi aktarma merkezine doğru gidiyorum arkadaşlar. İkiztepeler durağı adını Teleferik Dağı var. Teleferik Dede Dağı. Onun ilerisinde iki tane tepe var. Onlara İkiztepeler deniyor. Oradan alıyor arkadaşlar. Ben hemen şöyle bir geçeyim. Karşıda aktarma merkezi var. Aktarma merkezinden Güzelbahçe'ye gidiyorum arkadaşlar. 8 numaraya ya da başka hangisi var bilmiyorum. Güzelbahçe'ye giden onlardan birisine bineceğim. Bir çay kahve içelim dedik arkadaşlar. Bugün hava çok güzel. Kaç gündür yağmur yağıyordu. Biraz da soğuk vardı. Bugün hava gerçekten çok güzel. Bahar havası gibi. Dün de biraz iyiydi ama daha serindi. Bugün daha iyi. Şu parkın içinde merdivenler var. O merdivenlerden aşağı ineyim arkadaşlar. O merdivenleri de biraz zor buluyorum. Anlamadım ki. Işık kırmızı. Ay, yeni yandı bize yeşil. Epeydir kırmızı yanıyor. Arabaları da kırmızı. Arkadaşlar karşısı Üçkuyular Fahrettin Altay Meydanı. Ben hemen bu parka giriyorum, İstinye Park'a. Karşıdaki bina da İstinye Park. Bu parkın adı da İstinye Park'mış. Okaliptüs ağacı arkadaşlar. Suyu çok çeken bir ağaç. İzmir'de bataklıkları kurusun diye her yere dikilmiş. Şimdi geçen sefer geldim, inişi bulamadım, ben karşısı iniş.
Bilet de doldurmam gerekiyor. Arkadaşlar burası otobüslerin aktarma merkezi. Balçova Üçkuyular. Buradan her yere otobüs var. Karşıyaka hariç. Bir de Bornova hariç. Güzelbahçe'deyiz arkadaşlar.
Değişik şeyler var. Yok, değişik.
Ne güzel yapmışlar değil mi? Nazar boncuklarını. Çiçekçi.
Şu da çok güzelmiş. Şu vazo olan çok güzelmiş. Yani benim salonda olur yani. Aa, şunların güzelliğine bak.
Kumkuatlar. Eski evler arkadaşlar. Eskiden yapılmış sahilde. Hemen evin önü deniz zaten. Bunları yıksalar yenisini yapamazlar. Ne güzel. Bunları yıksalar diyorum yenisini yapamazlar. Yasak çünkü sahilde.
Büyük bunlara.
Buralar hep eskiden kalan evler.
Çok kötü.
Biz geride inmişiz herhalde biraz.
Evet, bayağı güzelmiş.
Mis gibi deniz kokusu. Yosun kokusu.
Bunlar hep eskiden yapılmış. 50-60 sene önce yapılmış evler arkadaşlar. Balık lokantası. Çok eskiden gelmiştim buraya.
Geldik geldik. Gördüm.
Gördün mü? Bankayı gördün ama.
Benim yanına banka.
Ziraat Bankası'nın karşısında bir kafe var. Belediyenin oraya gidiyoruz arkadaşlar. Güzelbahçe Belediyesi'nin. Sahil evlerinde de varmış. O kapanmış.
Evet.
Narlıdere Belediyesi'nin varmış, kapatmışlar.
İncir altında vardı. Gitmiştik.
İncir altını bilmiyorum.
İncir altında.
Sahil evlerinde varmış, kapatmışlar, özelleştirmişler.
İncir altında çok
Belediyenin mi? Belediyenin değildir o.
belediyenin bayağı.
Bu mu bizim?
Evet bu.
Güzelbahçe sahili arkadaşlar. Biz de kafeye oturduk. Belediyenin kafesine. Bayağı kalabalık yalnız içerisi. Yer bile bulamadık.
Balıkçı kuşu. Kafeden çıkıyoruz arkadaşlar. Güzel bir kafe. Gündüz çok kalabalıktı.
Şuradan çıkıp geçelim.
Hı hı.
Deniz tarafı.
Hava da bayağı soğumuş.
Yo yo, bayağı soğukmuş. TÜLAY, duş aldın mı? Ben duş aldım vallahi sabah. Yani senden konuştuktan sonra kalktım aldım.
Hı hı.
Saat 2'ydi duş aldım. Biraz soğuyor. Tavanım kalın da yine de.
Hı hı. Yani bir de ben kışın dışarıda oturmasını sevmiyorum. Nasıl olsa biz sigara içmiyoruz.
Evet, doğru.
Ay burası çok kötü yalnız, biliyor musun? Sürekli takılıyor insan şu taşlara.
Evet, taşlar.
Düşürür burası insanı.
Hmm.
Bekle Allah bekle, bekle Allah bekle. Abi ben de öyle bekledim. Çok takılıyorlar ya. Vallahi takılıyorlar. Bir yere gidiyor. Yani normalde karabatak doğru daldı mı gidiyor abi. Orada yavrusu yok. Bak şimdi Şaban'ı bilmiyor hani adamı bakıyor böyle. Atıyor önce gidiyor bak. Çok başarılılar abi ya. Burası falan adaya gittim. Abi. Yok abi. Yok etti. Sen gitmek. Alır mı?
Bunlar karabatak mı balıkçıl mı? Karabatak herhalde değil mi?
Karabatak, balıkçı karışık.
<laughs>
Küçükler balıkçı.
Ama yüzlerini göremiyorum ki. <laughs> Küçük mü büyük mü?
Ha. Ama deniz çok güzel. Berrak taşlar.
Bayağı dolu yalnız.
Evet evet. Baksana gökyüzüyle birleşmiş. Sanki karşısı da deniz.
Evet değil mi?
Çok enteresan, çok çok değil.
Evet. Bak ufuk çizgisi şu alttaki şey, her renk her yer aynı denizde hava.
Evet, aynen. Evet, o çizgi ama aynı böyle bir anda bak hiç görünmüyor.
Karşısı görünmüyor. Ama bak karşıda sis var, demek ki ondan görünmüyor.
Ama var ya şuraya baksana şöyle bir çek.
Normalde
Sanki böyle sanki uçaktayım, gökyüzündeyim.
karşıları çiğli. Bak
Bak kendimi öyle hissediyorum ha.
karşıda İzmir'in karşısı çiğliymiş, mavi hiçbir şey yok.
Evet, evet. Hiçbir şey yok.
Ne kadar ilginç.
Bak bir de şurayı da aç al.
Havada sis yok ki aslında.
Baksana.
Ha, ne kadar güzel değil mi?
Müthiş bir manzara, müthiş.
Evet. Şu koy. Bak koyun telefondan görünüşüne bak. Dışarıdan görünüş daha farklı.
Aa,
Ne kadar güzel, görüyor musun?
evet. Çok güzel ama gökyüzü.
Tam tablo.
İyi ha böyle bak karşıya gökyüzüne bak hafif.
Hı hı. Bak yukarıda şey gibi bir direk gibi bir şey var, görüyor musun?
Ne? Ha evet.
Ne kadar ilginç. Ama sis yok. Nasıl karşısı görünmüyor? Allah Allah, çok ilginç.
İnan birleşmiş sanki. Böyle kendimi şu anda var ya şeyde hissediyorum. Bulutların içerisinde.
<laughs>
O kadar değişik bir şey TÜLAY. Hadi çek beni. <laughs>
Çekeyim seni.
Çek beni. Şöyle bak şey.
Bunlar gerçek ağaç mı ya? Ne bunlar böyle? Kendileri mi koymuşlar?
Evet, bence gerçek ağaçtır bunlar.
Çıkmış mı? Nasıl bir şey? Şeylerin içinden mi çıkmış?
Belki yerleştirmişler.
Aa.
Değil mi?
Ha, yerleştirmişler bence de.
Yerleştirmişler.
Bak burada da kafe varmış.
Ha, burası balıkçı.
Ben bu kapıyı görmedim. Ay kafe demişim.
Hmm.
Kafe, lokanta.
Balıkçı balıkçı. Bu şey işte o. Servet değil mi?
Salaş meyhane.
Salaş mı?
Meyhaneymiş.
Ha.
Karşıya mı geçelim? Nasıl yapalım? Çünkü durakları bilmiyorum ben burada.
Burada ışıklar var. Işıklardan geçeriz.
Soğuk hava bayağı. Ne tarafta acaba? Karşısı durak. Karşısı durak. Buralarda bir yerdedir ama. Bunları site gibi yapmışlar. Bak arkada da. Durak nerede? Ama tam karşıya denk gelmesi gerekir. Niye ileride ki durak?
Şu evlerde pahalı, pahalı, pahalı. Bizim okuldan bir arkadaşımız almış. Daha 15 sene önce, 20 sene önce 350 bin liraya wow demiş.
Otobüs nerede duruyorsa durak orada. Evet.
Arada çok durak fark var ama ya.
Otobüsün durduğu yer.
Burada da olması lazım. Onun karşısına durak var.
Neyse, yürümüş olduk. Şeysine
Burada bankamatikler bak kapalı.
Neden kapalı? Çünkü deniz kenarında olduğu için çok yıpranıyor, çürüyorlar.
Hı hı. Neredeydi bilmiyorum. Bir yerde daha böyle hep kapalıydı bankamatikler.
Mesela 60.
Ankara'da mı?
Yıl Anadolu Lisesi'nde Görsel'in sınıfı da tam denize bakıyor. Anne o pencereler çürüyordu diyordu. Oradan diyor sular giriyordu. <laughs>
Arkadaşlar şu karşıdakiler İkiztepeler. Görüyorsunuz değil mi İkiztepeleri? Videonun başında İkiztepelerden bahsetmiştim. Arkadaşlar Güzelbahçe'den tekrar Balçova'ya döndüm. Balçova altındayım şu anda. Akşam oldu tabii ki. İki tane de otobüs gidiyor. Otobüsleri kaçıracağım. Hemen şu ara sokaktan gireyim. Bakalım yetişebilir miyim otobüse? Arkadaşlar videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.